Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Size bugün emoji bir anahtarlık çalışması göstereceğim. Hem anahtarlık olarak kullanabileceğiniz hem küçük süs olarak kullanabileceğiniz çoğaltıp bir çalışma olacak. Bunun için herhangi bir amigurumi ipi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim elimde böyle bir incelikte ipim var. Bunu gözlerini yapmak için kullanacağım. Örmek için tığya, gözlerini dikmek için makasa, iğneye, ipinizi kesmek için de makasa ihtiyacınız var arkadaşlar. Özür diliyorum. Hemen anlatımına geçeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar sihirli halka yapmayı göstermiştim daha önce zaten. Sihirli halka yapıp içini 6 tane sık iğne ile doldurun. 6 tane sık iğne ile doldurduktan sonra sıkılaştırın. Şimdi her sık iğnenin tepesine arkadaşlar 2 tane sık iğne yapıyoruz sıra sonuna kadar. Evet, son ilmeğime de 2 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve şu ilk yaptığım ilmeğim, ona batıp zincir çekiyorum. Şimdi bu ilk yaptığım ilmeğimi ilk sayarsak bir tek bir çift batıyoruz. Tek batmış olmuştuk. Şu an çift batıyoruz. Şimdi tek, şimdi çift. Bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar. Bir tek bir çift yaptım. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bir tane ilmeğimi ördüm. Şimdi iki tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Şimdi çift. 1 2 tek bir çift. Arkadaşlar bu işlemi 2 tek bir çift, 4 tek bir çift oluncaya kadar yapacağız. Yapalım, devam edelim.
4 tek bir çift yaptım arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Boyutum bu şekilde ipimin inceliğine göre. Şimdi bütün sık iğnelerimin tepesine tek batıyorum arkadaşlar. Bu işlemi toplam 7 sıra yapacağız. 7 sıra bütün sık iğnelerimizin tepesine tek batıp devam edelim arkadaşlar. Evet, 7 sıra hiç artırma yapmadan ördüm arkadaşlar. Şimdi eksiltmelerimize geçeceğiz. En son 4 tek bir çift yapmıştık. Şimdi 4 tek bir eksilt yapacağız. 1, 2, 3, 4. Eksiltmeyi göstereceğim. 1, 2 tanesinin bu tarafından alıp ön tarafından eksiltiyoruz. 1, 2, 3, 4 tek bir eksilt. Dış tarafından arkadaşlar ve şu şekilde çekip eksiltme yapmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. 4 tek bir eksilt yaptım. Şimdi 3 tek bir eksilt yapıyoruz arkadaşlar. Birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeğimiz ve üçüncü ilmeğimiz. Yine bu şekilde alıyoruz. Daraltmış oluyoruz. 2 tek bir çift, bir tek bir çift. Bu şekilde devam edip bir tek bir çift. Ah, çok özür diliyorum. Bir tek bir eksilt. Eksiltmelerimizi bu şekilde yapalım arkadaşlar. Çok çok özür diliyorum. Artırma değil, eksiltme. 3 tek bir eksilt yapıyoruz bu sıranın sonuna kadar. 2 tek bir eksilt ve 1 tek bir eksilt yapıp devam edelim. Arkadaşlar 3 tek bir eksilt yaptım. İçine elyaf doldurmamız gerekiyor. O yüzden tamamını devam ettirmeden onu göstermek istedim. İçine elyafla doldurun. Sonra 2 ör 1 eksilt yapın. 2 tek bir eksilt. Sonra 1 ör 1 eksilt yapıp kapanışı yapalım arkadaşlar. Bu şekilde doldurup 2 ör 1 eksilti de yapalım. Daha sıkı doldurun. 2 ör 1 eksilt yaptıktan sonra arkadaşlar. Sonra da 1 ör 1 eksilt.
Bir ör bir eksilt yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bir boşluğum kaldı. İpimi kesip o boşluğumu dikeceğim. Ondan önce göz ve ağız çalışmasını yapalım arkadaşlar. İğnenize bir miktar siyah ip takın ve sonra göz çalışmasını yapalım. Evet, iğnemi ipimi taktım arkadaşlar. Şu bölümü arkaya gelecek şekilde buradan tutup içten geçirin. Üstten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. sıradan şöyle çıkarın arkadaşlar. Evet. Sonra üst 6. sıradan tekrar aynısını yapıp şöyle üste geçip 1 2 yana atlayıp tekrar iğnenizi alttan çıkaracaksınız arkadaşlar. Tekrar üste geçip yine 7. sıradan arasındaki boşluğu söyleyeceğim arkadaşlar. 7. sıradan çıkalım. İkisinin alttan 7. sıradan başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne olacak arasında. Tekrar üste çıkıyoruz şu şekilde yan. 1, 2 tane atlayıp alta geçip çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaş ifadesi olacak. Şunu iki sıra üstten yapmışız arkadaşlar. Tekrar çıkarıp bir sıra üstten devam edelim. Evet arkadaşlar, bir üstten yapmışım yanlışlıkla. Tekrar düzelttim kaşlarını. Şimdi ağız kısmını yapacağız arkadaşlar. Şöyle ortalayıp kaşlarımızdan sayalım. 7. sıradan 2, 4, 5. sıraya denk gelecek şekilde yapıp sonra hemen karşı kısmında ortada 2, 4, 6 tane boşluk bırakıp çıkalım arkadaşlar.
Böyle durmasını istemediğimizden şu şekilde durmasını istiyorum arkadaşlar ben. Elbette siz de öyle yapın. Daha şık duracaktır. 2 sıra altı indiriyorum emojimin ağzına. Tekrar aynı kısımdan çıkarıyorum. İğnem çıktı. Zaten gerek yok daha arkadaşlar. Şöyle bir surat ifadesi oldu. Şimdi bunu alttan bağlayacağız arkadaşlar, siyah ipimizi bağlayıp keselim. Alt kısmını dikelim. Evet, alt kısmını dikmek için burada bıraktığımız ipi elimize alalım, iğnemize. Arkadaşlar sonra şöyle ilmeklerimizin içinden tek tek geçireceğiz. Yan yana olan ilmeklerimizden sırayla şöyle geçirip sonra onu büzeceğiz arkadaşlar. Ve son olarak 2 ilmeğim kaldı. Onlardan da geçirip sonra çekiştiriyorsunuz arkadaşlar şöyle. Evet, kapandı. Şuradaki siyah ipimizi keselim ya da içten tığ ile çekip yok edelim arkadaşlar. Bunu şimdi sıkılaştırmak için arkadaşlar şöyle ipimizden çekip şu şekilde bir zincir atalım. Şu siyah ipimizi içten çekip kaybedelim arkadaşlar. Ya da dediğim gibi keselim. Evet, hazır. Bu bir anahtarlık olacağı için arkadaşlar zincir çekeceğim baş kısmına. Anahtarlık halkam yok. Şöyle tepe kısmından, arka kısmından çıkalım. İçten geçirelim. Şöyle zincir çekip sıkılaştıralım önce arkadaşlar. Sonra 10 tane kadar zincir çekelim arkadaşlar.
Yani ipinizin kalınlığına göre geleceği boyutu ayarlayabilirsiniz. Ben bunun yeterli olacağını düşündüm. Tekrar aynı yere batıp arkadaşlar çıkarıyorum. Şu ipimizi kenarda tutalım. Aynı yere batıp çıkarıyorum. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıp pekiştiriyorum arkadaşlar. Sonra da ipimi oradan kesip içten çekeceğim. İplerinizi içten tığınızla çekin arkadaşlar. Tığ yardımıyla şöyle tutup içe çekebilirsiniz. Şu kısım anahtarlığa takılacak olan kısım. Çok güzel bir anahtarlığımız oldu. Şu ipimizi de yine içten yok edelim arkadaşlar çekip. O siyah kısmı da çekebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.